Herkese merhaba. Indigo insanlardan bir önceki videoda bahsetmiştim. Kendi görüşlerimi bildirmiştim. Bu videoda indigo insanlara özelliklerine dünyada bilinen şekliyle detaylıca değineceğim. Indigo insanlar aslında dünyada hep vardı. 1970'te adı aura renginden dolayı indigo dendi. Bu insanlar çocukken olgunluk emaresi gösterirler. Psişik kabiliyetleri yüksektir. Indigo melek ruhlardır. Eğer negatif olursa yıkıcı etkilere sahip olurlar. Pozitif olanları kendilerini çevresi ve dünya için adar. Çocukken çok soru sorabilirler. Sorduğu sorulara bazen kendileri bile cevaplayabilirler. Bu size öğretmeye çalıştığını gösterir. Ama bunun farkında değillerdir. Saf ruhu ile bunu içgüdüsel olarak yapar. Yetişkinleri her konunun temelini kazarlar resmen. Tam bir ajan gibi ya da bir bilim adamı gibi hareket ederler. Bu insanlar kurallara asla uymazlar. Nasıl? Sonuçta onlar size öğretmeye geldi. Siz onlara değil. Bu ruhların bazıları gerçekten çok yaşlı olabilirler. Bu dünyadaki yaşları sizi aldatmasın. Sonuçta ruhlar alemi adı üstünde başka bir alem. Orada her ne öğrendiler ise burada uygulamak için gelirler ve bunu içlerinde hissederler. Bu nedenle çocukken ya da ergenlikte kendilerini bu dünyaya ait değilmiş gibi hissedebilirler. Diğer insanların ya da çocukların halleri onları hayrete düşürür. Neden bu kadar kötü ya da aptal bu insanlar kelimelerini çok sık kullanabilirler. Fakat unuttukları bir şey var ki onlar buraya sevgi için gelen ve insanlara bunu öğretmeyi üstlenmiş olan varlıklardır. Bunu hatırlarlar ise egoları özgüvene dönüşecektir ve kendilerini bulunca çevresine ışık saçmaya başlayacaklardır. Kurallara uymaz demiştik. Toplumda ata mirası ya da devletlerin koyduğu kuralları kabul etmezler. Akılcıl olmayan, insan ahlakına ya da davranışlarına aykırı, mantığa aykırı hiçbir geleneği kabul etmeyeceklerdir. Ama düzen ve istikrar varsa bu onlar için de makul kurallardır. Milliyetçi olurlar ama diğer insanlara karşı ırkçı yaklaşımı hiç sevmezler. Evrensel düşünürler. Ülke kavramı aslında yoktur onlar için. Sınırlar olması çok gerekli değildir. Evimizin bahçe çiti gibi olsun isterler ülke sınırları. Çünkü savaş anlamsız ve gereksizdir. Dünyaya evrensel ve global olarak baktıkları için tüm insanlığı tek bir çatı altında görürler. Aslında şiddeti bilmezler. Bilmezler diyorum çünkü bu insanlar dediğim gibi sevgi üzerine gelmiştir. Şiddeti sonradan öğrenirler. Diyalog onlar için esastır. Baskı karşısında çok büyük karşılık verebilirler. Düzeni severler. Zaman kavramları çok keskindir. Yaptıkları her işte dakiktirler, simetriktirler. Dinledikleri yani kanaat önderi olarak gördükleri çok az sayıda insan vardır. Herkes onlara öğüt veremez. Doğaüstü güçleri olanlar vardır. Yeteneklerini kullanabilenleri vardır. Birçok insanın yıllarca aldığı kadim öğretileri onlar sanki hep biliyormuş gibi içlerinde yaşarlar ve bazen refleks ile kullanabilirler. Dediğim gibi daha önceki videoda akaşik kayıtlara doğal olarak refleks ile ulaşabilen insanlardır bunlar. Birçoğu maddenin iç yüzünü görebilir. Yani ne demek istiyorum? Madde ile konuşabilir. Yani bildiğiniz taşla, duvarla, madde ile konuşabilecek kabiliyete sahiptir. Hayvanlarla konuşabilirler. Yani ne demek istiyorum? Bakın, iletişimin türleri vardır. Mesela bakırla bakırı çarpıştırdığınız zaman ortaya çıkan ses ile metalle metali çarpıştırdığınız zaman ortaya çıkan ses ve metal ile bakırı birbirine vurduğunuz zaman, çarpıştırdığınız zaman ortaya çıkacak olan ses çok farklı olacaktır. Doğada her şey kendi lisanınca iletişim halindedir. Hiç fark etmediniz mi? Kedilerin, köpeklerin, diğer hayvanların birbiriyle aslında ses iletişimiyle nasıl iletişim kurduklarını. Bu insanlar doğayı çok severler ve özümserler. Bırakın hayvanları, bitkilerin dahi hallerinden anlarlar. Çevreye verilen zarara göz yumamazlar. Eğer imkanları varsa engel olurlar.
Birinin ya da birilerinin zarar görmesine asla göz yummazlar. Bu çocuk ya da yetişkin olsun bu insanlar karşıdaki insanı rencide edecek davranışlardan kaçınırlar. Onların sevdikleri şeyler hakkında onlarla dalga geçmez, onlara bu şekilde şakalar yapmazlar. Şaka bilinçleri, mizaçları da aslında yüksektir. Bilirler ki Allah'ın can verdiği her can sonuçta bir kalp taşır ve o canın da duyguları vardır. Kalp yıkan Kabe yıkmış gibi der Efendimiz. Öğütlerini unutanlara ve ben güzel ahlakı tamamlamaya geldim cümlesini açmaya, hatırlatmaya gelirler bu dünyaya, bu boyuta. Yaratıcı kavramı çok derinde vardır. Yaratıcıyı sabit inançlı, robot gibi düşünen insanların aksine her yönüyle anlamaya çalışır ve onunla iletişim halindedirler. Bu insanlar hakperest olurlar ve maddeyi çok az ararlar. Her olayda, iş hayatında, arkadaşlıklarında, aşk hayatında ve sosyal ortamlarda düşünce tarzları uhrevi ve yüksek bakış açısı, geniş perspektifte sahip düşünen insanlar olurlar. Yaratıcıyı tanırlar ve onun varlığını ve yaratım tarzını, duygulara verdiği anlamları bilirler. Bu nedenle hep aranan ve yokluğu fark edilen ruhlardır. Çevrelerine pozitif olduklarında gerçekten ışık saçarlar. Onlar evlenecekleri insanı kendinden seçmek ister, kendi gibi indigo ruha sahip insanlar ile ömür geçirmek ister ve evlilik hayatında özellikle bunu ister. Dediğim gibi onlar yüksek şuur varlığıdır ve sadece madde onlar için yeterli değildir. Öncelikle yüksek şuurdur. Bu insanların negatifleri de vardır. Çevrelerine sinsice zarar verebilirler. Çok zekidirler ve bu nedenle fark ettirmeden negatif çalışmalarını yaparlar. Onları engelleyecek olanlar yine onlar gibi insan bilincinin en alt katmanlarında yatan bilgileri ve halleri bilen indigolardır. Dünyaya gelmiş, tarihte iz bırakmış negatif indigoları, hatta pozitif indigoları ayrı bir videoda tek tek tanıtıp göstereceğim. Bu insanların çi enerjisi, yani metafizik enerjileri çok yüksektir, biyoenerjileri. Girdikleri ortamda hemen fark edilirler ama adı konamaz. Dediğim gibi diğer insanlar 6. hislerini kullanmayı bu insanlar gibi doğuştan bilmedikleri için fark etseler de adını koyamaz. Bu nedenle negatif olanları bu insanları kandırır ve kullanır. Çi enerjisinden başka bir videoda bahsetmiştim. Ona da ayrıca merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Bu insanlar çi enerjilerini çok yüksek seviyede kullanabilirler ve bunu fiziklerine yansıtabilirler. Bu insanlar Dışarıdan garip gibi gözükebilirler. Hallerinden, davranışlarından, düşünce tarzlarından, yaptıklarından bu insanları genelde farklı görürler diğer insanlar. Bu insanlar özünde aslında çok neşelidir ve her olaya neşe katmak isterler. İnsanları çok severler ve empati yapabildikleri için onların halini anlamaktan daha öte onların iç dünyalarını resmen görürler. Akıl okurlar. Bu insanlara karşı düşüncelerinize dikkat etmeniz gereklidir. İsterseniz kilometrelerce uzakta olun, bu insanlar sizin kalbinizden geçen hissi bilirler. Bunun farkında olanlar daha ileri seviyelerde yeteneklerini açarlar. Zaman, mekan kavramı onlar için tam anlamıyla, kelimenin tam anlamıyla yoktur artık. Yaratıcının evreni onlar için yarattığını düşünürler ve bu dünya onlar için çok sıkıcı ve acılıdır. Güçlerini içlerinde hissederler. Bu nedenle uzay zamanda paralel evrenlerde ne varsa tüm alemlerde cin tarzı pozitif varlıklar ile negatif olanları negatif varlıklar ile mümkün olsa arkadaş olmak isteyebilirler. Bu arada cin Arapçada yabancı demektir. Bunun da altını çizelim. Yani cin dediğimiz varlıklar her zaman bizim bildiğimiz tarzda cin olmuyorlar. Rüyaları zamanın ötesindedir. Yani geleceği ya da geçmişi görürler, resmen bilirler. Tabi yaratıcının onlara izin verdiği ölçüde. Bu nedenle evliya denilen seviyede olanları olabilir. Zaten Batı ismi indigo olan bu ruhlar özel ruhlardır. Bu ruhlar Hakk'ın seçkin birliği gibi bir şeydir. İnsanların üstadıdır aslında. Bu ruhlar ön ruhlardır. Ezelde önce yaratıldıkları için diğer ruhlardan çok daha fazla şey yaşamış ve görmüşlerdir aslında ruhlar aleminde. Bu insanlar geliş amaçlarını uygular ise, ki böyle zalim ve madde düşkünü insanlığın içinde çok zor ama gerçekten ödülleri nefs mertebelerinde verilir ve Hakk'ın, yaratıcının istediği gerçek ademi bilince tekrardan ulaşabilirler. Titreşimleri yükseldiği için Hakk'ın halife dediği sınıfı kazanırlar ve neredeyse Yunan mitolojisinde olduğu gibi ifade edildiği gibi yarı tanrı gibi bir şey olurlar. Yani keramet denilen hadise onlarda refleks halini alır. Hatırladınız mı? Çocukken yaptıkları, refleks olarak yaptıkları dediğim kısmı işte saf bilince, Hakk'ın istediği temiz bilince ulaşınca insan, yaratıcı da ona böyle büyük yetkiler verir. Geçmişte evliyalarda gördüğümüz gibi. Bu videoyu burada bitiriyorum. Hakk'ın istediği gibi yaşamayı, onun istediğini, dediğini, oku dediği ayeti anlayabilmeyi hepimize nasip etsin. Aramakla bulunmaz, bulanlar arayanlardır. Allah'a emanet olun.